Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PDDM Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım efendim. Hemen şu su fıskiyelerinin etrafından dolanalım, geçelim, yolumuza devam edelim istedim. Onun için konuşmamı yarım bıraktım. Karanlık izbe ve kimsesiz, kimselerin olmadığı, uzaylıların ele geçirdiği büyük bir istasyondayız efendim. Bir uzay mekiğin içindeyiz. Tabi devasal bir uzay gemisi bu. Madencilik için yapılmış bir uzay gemisi ama ne yazık ki içerisinde bulunan tarikat benzeri bir yapı burada karanlık çeşitli operasyonlar yapmış ve burayı uzaylıların ele geçirmesine sebep olmuş. Bu ara bunu konuşurken bunlar yastık gibi böyle yumuşak bir yapısı var. Burada sanırım böyle darbelere karşı etkili olmak için yapılmış burası. Öyle düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi aşağı yazın sevgili dostlar. Bunlar niçin yapılmıştır? Hani uçaklarda falan şey olur ya, eşyalar işte hızlı sarsıntılı durumlarda insanlar herhangi bir yere çarpmasın, zarar görmesin diye böyle yastık vari benzeri yumuşak şeyler eklenir ki kimse zarar görmesin diye. Öyle bir şey olabilir. Bir de bunların arkasında genelde işte kapakları falan olur. Arkasında depo gibi kullanılan, malzeme kullanılan yerler olur. Acaba öyle bir şey mi bu? Baksana hortumlar mortumlar bir şeyler var burada. Vay, merkeze geldik. Şimdi buraya nasıl geldik lan hemen? Dur bakalım. Burada bir dükkanımıza gidelim. Neler varmış, neler yokmuş bir bakalım. 10.000 paramız var. Evet, şunu satalım bir kardeş. Tamam. Şunu bir depoya atalım. Çok var bundan. Depomuzda ondan çok oldu. Paramız var. Herhangi bir şeye ihtiyacımız yok. O zaman bundan bir tane cebe atalım. Güzel. Medkitimiz de var. Harika. Şimdi kayıt alalım. Depoya gidip yaratıkla kapışacağız. Özel mühendis yaratıkla kapışmaya hazırlanıyor. Özel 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 mühendis. Şimdi yaratığı indirecek özel mühendis. Ya kapansana ha. Şimdi boss'la kapışacağız kardeş. Boss kapışması. Ölmeye ne dersin ha pislik? Oh, bir tane de medkit aldım. <laughs> Şimdi bizim silahlarımız arasında güçlü bir silah var. Bunu şu dandik silahla değiştiriyoruz. Çünkü bu uzaktan böyle pata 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 vurabilecek bir silah. Şimdiki elimizde makine tüfeğimiz olsun ama Açıl ulan kapı. Ben niye geri çekiliyorum lan kapı açıldıktan sonra? Şimdi bu kapıyı açtığımızda her şeyin rengi değişecek sevgili dostlar. Hava kilidi açılsın. Hava kilidi açılsın ama hava kilidi açılsın.
Contamination detected in food storage. Cycling airlock.
Yiyecek deposunda bir problem tespit edilmiş.
Damn it! The airlock's open, but the Leviathan's too strong.
Lanet olsun. Hava kilidi açıldı.
It's clinging to the interior of food storage.
Fakat Levent şey almış.
We need more enzyme.
There's no time. I'm going in.
Zaman yok. İçeri giriyorum.
Maybe I can cut it loose.
The Leviathan has a 10 kiloton mass.
Her şeyi kes. Leviathan 10 kiloton ağırlığındaymış.
Do you really need me to tell you this is a bad idea?
Well, I'm all out of good ideas, so guess what's left?
Kötü bir fikir. Peki iyi fikir nedir? Bana onu söyle o zaman diyor. Uzayda kapışacağız onunla. Abo. Dedi lan. Aha.
Entering zero gravity.
Nerede bu? Vay arkadaş, bu ne la? Aa, böyle savaşıyor bu. Çok kötüymüş. Neyse atıp gideceğiz la bunu. Oğlum ben bunu nasıl öldüreyim lan? He, kolay. Ha, buldum. Nereye ateş edeceğimi buldum. Bununla vuramayız. Şununla vurabiliriz. Allah. Ha, vuramadım. Çıkarın kafayı. Allah. Uy, fena vurdu hadi. Vurduk. Ne oldu lan? He, <laughs> kurudun kaldın. Yaratık. Kolun çoktur hangisine yanayım? Aha bitti, benim kurşun bitti. Benim İngilizce bitti, benim İngilizce. Hadi. İşte böyle koyarlar. İşte böyle koyarlar canım, koyarlar. İşte böyle. Bununla vuracakmışız lan biz. Yanlış silahla vuruyormuşuz. Ne oldu? Kolunu bacağını kırdım. Ne oluyor lan? Allah. Bağırma lan. Hayır. Hayır. Hehehe, ağzını vurdum. Ağzını burnunu kırdım senin.
Hayır. Uf, vurdu. Aç ağzını, aç ağzını. Ham yap oğlum. Hayır. Ham yap oğlum. Oo, ne oldu? Durdun kaldın.
Toxic hazard detected.
Allah. Oksijene ihtiyacım var benim.
No, it's expelling all its gas reserves.
Hayır hayır.
It must be close.
Gaz bilmem nesi var diyor.
Isaac, finish it off.
Allah kahretmeyi. Abo, vurdular beni. Kanadımı kırdılar, uçamadım anne. Öl artık lan. Kurşun bitti. Ah be. Hayır. Hayır. Ulan yeter. Hayvan. Ay. Öf koluna bacağına. Heh. Vallahi ben de bittim ha. Aha. Kapa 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 kapa. Heh.
Toxic hazard.
Ölüyordum lan az kalsın. Ben niye medkit kullanamıyorum abi? Güzel.
And lo, you crushed the heads of Leviathan.
Leviat'ı indirdin, helal olsun diyor.
He will be meat for those in the wilderness.
Tabi lan, ne sandın?
Thank you, Isaac.
Koca mühendisim ben.
Come back inside. We should talk.
İçeri gel diyor. Sağ ol be. Işık var mı etrafta kırılacak bir şey? Dur geliyorum geliyorum, bekle. Ne öldürdüm ama Leviat'ı, değil mi? Kız. İyi öldürdün desene. Oh, bayağı bir malzeme topladım ha. Bu malzemelerden birini içebilir miyim? İçerim. Şunu içerim mesela. Güzel. Başka ne var? Onu da alayım. Bacım sana ne oldu bacım? Seni fena patates etmişler ha. Dur bakalım burada başka malzeme var mı? Etraf kolaçan edelim. Aha. Öyle hemen gitmek yok. Leviat'ı öldürdük. Leviat mıdır? Ne zımbırtıysa onu. Malzeme toplamak lazım. Buralarda yok gibi. Yok mu başka malzeme ya? Bu kadarcık mıydı? Koskoca yaratığı öldürdük. 6 bilmem ton. Megaton.
Ve türkümüzü söyleyerek şimdi buradan ayrılacağız. Kahraman ilerliyor. İşte geliyor süper mühendis. Çift anadal yapmış süper mühendis. Çift anadal yapmış süper mühendis. Düşmanın kafasına füzeler atan. İşte geldi kocaman mühendis paşa.
Exiting zero gravity.
Ne oluyor lan?
The air quality's improving. There's still pockets of gas trapped here and there.
Hava oldukça iyi durumda diyor.
Here and there, I can handle.
Gaz sızıntısı azalmış. Elimden geleni yaptım.
Listen, Jacob.
Jacob. Ben Jacob'um diyor.
My Jacob. Last I heard, he was on the mining deck with some other survivors.
Son olarak seni duydum.
He said they were building an SOS beacon.
Madende bazı yaşayan insanlar varmış.
Did they finish it?
SOS vermişler.
He said it was nearly done, but I haven't heard from him in
Bitmedi mi? Neredeyse yakındalarmış.
a while.
Uzun süredir onlardan ses gelmiyor ama diyor.
I can't leave yet. I need to make sure the air is safe to breathe.
Henüz buradan ayrılamam.
But if you can find that SOS beacon, call for rescue.
Temiz hava artık bizim için güvenli bir hal aldırdı ama bu SOS verenleri yardım etmemiz lazım.
I will. Mining deck. Okay, got it.
Tamam.
And if I meet Jacob?
Madendeler öyle mi? Gidip onlara yardım edeceğim Jacob.
Tell him I'll find him.
Onları bul.
He's all I want to see.
Onları görmek istiyorum falan diyor. Madende bunun herhalde bir arkadaş, eşi, dostu var.
An SOS beacon. Someone jettisoned all the others.
Bacon SOS veriyor diyor.
Isaac, there's a shortcut to the mining deck, near Cross's workstation. I'll get it open. Goddamn.
Kapıları açacağım diyor.
We might actually get out of this nightmare.
Madene git diyor. Bu şeyden kurtulalım diyor. Aha 6. bölüme geçtik. 6. bölümü bitirdik, 7. bölüme geçtik. Kız dedi ki en son bu kabustan kurtulalım. Bir an önce madene git. Oradaki insanları da kurtar. Bu işi bitirelim. Burası galiba final bölümü. Şimdi birimiz karşımıza bile çıkacak şimdi bak. Bizde. Dur lan. Kurşunu bitmiş bu silahların. Şunu. Şununla değişiyorum. Evet. Kurşun murşun kalmadı tabii bizde. Allah'tan bunu kullanmadığımız için birazcık kurşunu var. Ne öldürdüm ama yaratığı. Kafasına kafasına füzeyi bir vurdum. Yamuldu. Kurudu kaldı tabii. Abi diyor vurma abi diyor. Dedim sus lan. Şimdi sim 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 sim. Şunun hiç kurşunu kalmadı. Bunu depoya atarız. Burada benim tabancam vardı. Ata yadigarı. Biraz da şunları alalım. Paramız yok. Ama malzememiz çok. Bak şunu satabilirim. Bu hiç, oyun boyu hiç işime yaramadı. Kolay da oynadığım için pek bir sıkıntı olmadı yani. Depomuz çok dolu. Onun için hangilerini atalım? Mesela şunu şeye koyalım. Heh. Tamam. Dur.
Şimdi bunu ekipmanlardan şunu da değiştirelim. Bak. Bak şimdi olaylara bak. Bir numara. Çek, çek tabancanı, tamam. Sana bir şey de söyleyeyim mi? Tüfeği de şeye koyabiliriz şu an. Bunun da kurşun az ya. Aynen, bunu da depoya kaldıralım. Kurşun yok zaten. Evet, kendi depomuza boşalttık. Biraz tabancayla ilerleyelim. Bayağıdır tabancayla oynamıyorduk. Burada kayıt yeri var mıydı? Vardı. Zamanımıza bakalım. Fena değil. Evet sevgili dostlar, bu videoyu biraz kısa kesmiş olacağım. Çünkü bu videoda boss öldürdük. Onun için önemliydi. Güzel, keyifli bir kapışma oldu. Videoyu burada bitiriyorum. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ama şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın.